Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ses olayları içerisinde yer alan ünlü değişimi konusuna değineceğiz. Arkadaşlar başta belirteyim, uzun uzadıya değinmeyeceğim bu konuya. Göstermiş olduğum iki örnek üzerinde kısaca başta dediğim gibi değineceğim. Arkadaşlar sizden, sizden herhangi bir şekilde ünlü değişimi ile ilgili örnek istendiğinde bakmanız gereken iki sözcük var. Bunlardan biri bana ve sana sözcükleridir arkadaşlar. Bu sözcüklerin değişimi göstermiş olduğum şekilde oluşmuştur. Ben ve sen sözcükleri almış oldukları yönelme hal ekleriyle sana ve bana sözcüklerine dönüşmüştür arkadaşlar. Ünlü değişiminin bir diğer adı ünlü kalınlaşması, ünlü kalınlaşmasıdır. Çünkü E harfi A'ya dönüşmüş. Bir diğer adı kökte ünlü değişimidir. Çünkü sana ve bana sözcüklerin kökü ben ve sendir arkadaşlar. Arkadaşlar başta da değindim, değindiğim gibi uzun uzadıya değinmeyeceğim. Bu şekilde ünlü değişimi gerçekleşiyor.